Cuma günü mezate geldik. Burada bir çorba çeşmesi var. Herkes gelip buradan çorbayı içebiliyor. Musluklardan gördüğünüz gibi çorba akıyor. Yine her zamanki gibi herkes uygun bir şey alma telaşında. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı satışlar. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Bakırlardan tutun da soba malzemesi, kürek, işinize yarayacak kısacası bütün malzemeler var burada.
Kart kullanıp da I B A N'dan gönderemez mi? Gönder I B A N'dan.
Ha ne olmuş abi ya?
Yaşasın Çankırı.
Dışlarla çamına yardım, dışlarla çamına yardım. Kazaklarımız gelir. Tane yüz lira, iki tanesi yüz elli lira. Dışa özel efendim, buyurun. Üşümeye son. Abi hoş geldin, gel. Abi
Dışlarla çamına yardım.
Al abi, ister çal ya.
Kolay gelsin, kolay gelsin, hayırlı satışlar hocam.
Eyvallah abi.
YouTube atıyoruz hocam.
At abi at. Abi sana isteğe veriyorum. İki tane veriyorum yüz elli lira.
Ah be, öyle bir yüz kilo.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşıp beğenirseniz sevinirim.